Yepyeni bir MobileLegends videosundan merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aksiyon modunda, evet aksiyon modunda Kaos modu gelmiş. Kaos modunu biliyorsunuz, çok zevkli bir mod. Hatta burada en kanser hero'lardan biri Nana. Ben de dedim madem aksiyon modu gelmiş, neden bir Nana almayalım ve milleti kanserlemeyelim dedim. Bak Fanny, az daha Fanny'yi parçalıyordular. Peki Fanny'nin buradan kedi alma. Helal lan sana. He? Oraya bir oynasalar o adamlar ölecekti işte. Orayı bir göreydi. He. Karşıda da mı Franco vardı lan, ben unuttum lan, dur. Şurada bir base atayım. Ne karşıda Natalia var. Natalia. Şimdi arkadaşlar kitapla başlayacağım. Bol bol böyle kedi atalım, böyle kanserin. Burada Franco da çok kanser abi, hukumu uzunca bir şey. Bizim Cyclops da orman mı dönüyor, ne yapıyor, ne yapıyor? Göremiyorum da. Evet. Evet, Natalia varken biraz açık oynamasam mı acaba? Çok da şey yapmamak lazım da. Şimdi ben burayı ittireyim. Üste çıkarız ya. Şöyle ben bir görüş alsam. Şimdi İlhamlı Nathan'ın tek atma olasılığı var. Tamam mı? Abi bak Fanny'e bak. Fanny kaçtım Fanny. Şurada ne oluyor abi? Bir yere git. Fight'a gidek ya. Tamam. Evet, kim geldi? Fanny'nin buraya girme şansı yok. Şunu baba baba hop, çılgınlar değil mi?
Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler.
O zaman ben direkt midime varacağım abi. Şöyle hop. Kanka bir sal be. He? Bir sal yani, burada toksik nana var anasını satayım. Sen hala orada. Kanka bunun huku uzundu lan, ben bir kaçayım. Dur. Franco çok pusuyor ya, tam tersi. Şimdi şöyle aşağıya doğru gidemeyeceğim. Bizim Franco yalnız akıyor ha. Vay ya, yapıştır. Oh oh, yukarıda tekleyen tekleyene. Kanka tek başına girme de bir geleyim.
Tarayın ola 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 ola. Şunu ben alayım bari. Ne yapacaksın sen onu ya? Ve burada ayakkabıyı çıkıyorlar tabi. Fiskesi var mı bilmiyorum da. Anka öldün. <coughs>
Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor.
Şurayı bir ittirek ya. Funny.
Neden beni görmezden geliyorsun?
Hani ip mi atamıyorsun, ne yapıyorsun lan?
Nefret mi ediyorsun? Seninle her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
Şimdi Franco'nun görüşü yok. Hook'u da uzun ya. Uf. Ki tek. Oo, Dora'nın ultisi. Niye böyle çılgın şeylerin? Hadi oğlum. Şuraya şuraya. Barış'ı şuraya.
Seni korumama izin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum.
Çek ulan. Ama bunlar da hiçbir yerde durmuyor ki. Nereye gitsem aşağı kaçıyorlar, üste gidiyorlar.
Kadar
La durun oğlum da ya. Kız kardeşim öldün. GG. Kedimi yeseydin ölmüştün. Canına bak.
bulutlar, çimenler ve meyveler.
Geliyor.
Harikalar.
Bol kedili medili. Anam beni çekti lan. Helal lan biraderim sana. Gel bakayım. Gel gel gel. <laughs> Valo. Valo. Gel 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 gel. Valo. Kanka pasifim var, bir de kovalıyor ya. Lan.
Ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin?
<laughs> Öyle oğlum, Nana'nın pasifi olduğunu bile bile Nana'ya nasıl saldıracaksın lan kardeş?
Tane.
Şuraya gelelim. Alta gelelim. Dilo oğlum, Barış'ı nereye attık?
Gücünü kontrol etmeyi
Midem atmış. Önemli de şöyle. Bir kule açalım artık ya. Burayı açalım da yeter.
her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
Değil mi? Orayı bir açalım.
Annem başkalarını yargılamamamı söyledi.
Senin kokun başka koçum.
Evet, çok ters fight atıyoruz ya. Şöyle Nana'yı istediğim gibi kullanamadım ha. Şuraya birini yapıştıralım. Ha? Çıkamıyor. Çalıda oğlum. Ya arkadaş.
Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş.
Kanka pasifim var da. Hala çeke. Hay anasını satayım, ne kadar pusuyorlar lan bunlar.
Geri götürü.
<coughs> Allah Allah. <laughs> Lan Lancelot salak gibi bir bal gibi bir şey orada. Allah Allah. Neyse şu midi açalım da. Ondan sonra oyunumuzu oynarız değil mi? Çünkü herifler de kule açmıyor önemli. Nata da sürekli pusuda, hemen şuraya kedimi koydum. Da artık burayı açalım da ya. Yeter daha ya. Hop. Gelir şimdi onlar.
Seni korumama izin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum.
Şuraya biraz daha kedi yığayım da. Ölmek için çok erken. Kedilerin içinde kendimi savunacağım. Nasıl? Yalnız ben burada tek kalmasam iyiydi. Gerçekten burada tek kalmasam iyiydi yani. Özümsüz uşaklar. Kanka dur bir parlayan nasıl var ya? He. Dur lan kapatma. Ne yapıyorsunuz oğlum? Burada niye sur veriyorsunuz? Çünkü fight'ları tek atıyoruz yani. Bir anda adamlar bir anda birikiyor. Bizim Franco da herhalde hasara gitti galiba. Hasara gidiyor karşısı. Karşı Franco'ya bak, tank şey canavar çıkmış, canavar yiyip bitirme. Şimdi ben biraz şöyle biraz kanserleme oynayalım. Tamam mı? Zaten buradan çıkamaz o. Bundan sonra bir kanserleme oynayalım artık, yeter de. He. Şunu ben bir el alayım.
Tamam, buna ulti atar o. Artık kanserleme oynayacağız ama yeter ya. Franco'nun da huku bir var. Tabii ki evden alır anasını satayım, öyle bir huku var.
Neden beni görmezden geliyorsun?
Yani geldim.
Yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun?
Güzel. Değil mi? Artık kanserleme oynayalım ya.
Elmalı turtalar.
Yani kaşınıyorsunuz. Çok iyi. Ya bak bu kadar işte. Lan beni oynatıyorsunuz ya. Nana'nın gücünü göstereyim dedim şurada. Kanka. Ah ah.
Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyveler. Ne harikalar.
Yalnız bir base atasım var ama ölür müyüz, ölmez miyiz?
Miau, Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor.
Heh. <laughs> Ana multiyi nereye attım ben öyle? Ölür ölür. Bizim kediler var ya. Tamam, bir base'imizi atalım. Geliyorum ula. Hadi şimdi ne olacak? Yok şimdi ne olacak yani? Şuraya da hop. Şimdi ne olacak? Ola. Franco'nun bu kadar uzun mu acaba? Vallahi onu bilmiyorum da. Aha.
Elfer çok
Az daha çekiyordun ha. Şşş.
Leoninler kadar değil.
Şşş. Oğlum bir tane çalıdan falan dene la.
Miau, Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor.
Şşş.
Elfer çok tatlı ama Leoninler kadar değil.
Öldüm. La oğlum. Adam ne kadar mallar la. İp atması da bilmiyor adam, geliyor beni kesmek için. Yani mal mal tipe bak. Abi ben daha hiç kill almadım bu arada. Allah sizi alsın da ya. Oğlum burada da bu kadar sakin oyun oynamak ne bileyim. Çok pusuyorlar oğlum lan, şuna bak. Haddinden fazla gereksiz pusuyorlar kanka. Şimdi bu oyunu bitireceğinize inanıyorsunuz mu siz? Hayır, Lord'u alsalar bile bir şey yapamayacağınız zaten.
Bulutlar, çimenler ve meyveler. Ne harikalar.
Şu an Lord da biliyorum.
Girmezler herhalde ya.
Seni korumama izin ver.
Oha.
Artık gücümü kontrol edebiliyorum.
Oğlum önündekine bir vursana.
Üzülme.
Franco sen önündekini kesemiyorsun. Haydi. Bunlarda da bir ağla şeyi başladı. Duran'ın ultisi iyi patlıyor ha. Bizim salak Franco adamların Franco'su tabak nerede? Kırmızıda beklemiş bizim redde. Oraya tek başıma girme oğlum. Çekiyorum, çekemez ki.
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Şimdi Lord'dalar da. Çalabilir miyim ona bakacağım. İyi, Lord'a girmemişler. Bir tanesini çekin de. En son bir tane ölümsüzlük koruz ya büyük ihtimal.
Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler.
Abi Leslie çok kaçıyorlar lan. Gel buraya. Çok kaçıyorlar. Oraya bir oynarlarsa tamam. Can çalmaya nereye? Sen? Oğlum kedi yemekten mal oldunuz lan. Şu lordu alın bitirin lan. <coughs>
Annem başkalarını yargılamamamı söyledi.
Oğlum adamlar lane açıyor. Lane açmasını beceremiyorsunuz. Gidiyorsunuz fight atıyorsunuz. Onu da beceremiyorsunuz. Şuraya ulti atayım ya. Neyi bekliyorum ki?
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Bak işte orada boşu boşuna bekliyorsunuz abi. Geri çekin. Nana az Leslie kafana tüküreyim desem yeridir la kardeşim la. Ha ne olacak? Ha. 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 Çekemiyorsun. Orada da giremiyorsun ha.
Ormanında takılmaya ne dersin?
Leslie'yi kovalıyor şey de.
Bir görüşe.
Neden beni görmezden geliyorsun? Yoksa Nana'dan nefret
Abi Franco'nun ultisi niye yok bizim hiç? Daha Fanny'ye ulti attığını görmedik anasını satayım.
Seninle her şeyimi paylaşırım.
Bir tane ölümsüzlük çıkalım ya.
Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
Ne yapıyorsun dayı oğlu ya? Oğlum pasifim var lan, geri zekalı. Aha. Ne oldu şimdi? Hayır, ne oldu yani? Salak. Lord'u alın da bitsin bari ya. Hayır, Franco'nun amacı ne acaba? Şunlar bitiremez. Ben geliyorum. Saldır. Saldır bitirelim oradan. Yoksa yoracaklar. Karşı Franco. Umarım arkadaşlar, umarım video hoşunuza gider. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İşte görüyorsunuz aksiyon modlarından kaos modu böyle bir mod. Yani bence bu modda en kanser hero'larından birinden ha. Yani maç biraz sakin geçti çünkü karşı taraf saçma saçma yani pusarak oyun oynadılar ya, adamlar oyunun yarısını pustular yani. Acayip bir şeydi. Neyse, umarım video hoşunuza gider. Maksat zaten modu tanıtmak olsun, eğlence olsun diye girdim. Kanalıma like atmayı, abone